Merhabalar arkadaşlar.
Ayağının içine al.
Biz şu an Kaan'la çok güzel bir e, etkinlik yapmaya karar verdik.
Aferin.
Böyle size parça parça göstereceğim. Önceden çıkartmış olduğumuz Mina'nın bebeklik bir resmi vardı ve Mina'ya sürpriz hazırlıyoruz.
Şimdi arkaya geçelim. Arkaya geçelim bakalım.
Bu part bir. Şimdi bunu böyle keseceğim. Ve evet arkadaşlar, böyle kestim çıkarttım. Şimdi arasına pamuk koyacağım. Arkasından da aynı şekilde keseceğim ve Mina'nın bebeklik resminden <laughs> sukuşi yapacağız.
Aşağı bak bakalım.
Ya anne
Buraya buraya.
Kaan.
bana da ya.
Mina orada ödev yapıyor arkadaşlar babasıyla.
Hadi gel.
Hayır. Evet, şimdi Mina'nın dikkati biraz dağıldığı için biraz azar yedim.
Hadi.
O yüzden e, videomuzu sessiz devam edeceğiz. Evet ve şöyle arkasına koymak için de aynı resmin böyle örüntüsünü çıkarttım üstüne koyup. Şimdi içini pamuklarla koyup üstünü bantlayacağız. Şu şekilde pamuklarla kapladım arkadaşlar.
Hadi aşağı.
Makyaj temizleme pamuklarından kullandım.
Sen bizim misin?
Şunlarla şöyle yapacağım ben şimdi. Bunları böyle yapıp bantlayacağım. Şu an kan